Buyurunuz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Soframız hazır. Dolabımızı getirdik bu sefer. Güğümde su ısıtıyoruz. Birazdan kahvaltı yapacağız. Çayımız da kaynıyor. Buzdolabımız da hazır. Çalışıyor. Evet, karavanın içinde göstereyim. Evet, karavanımızın buralarında küçük gözler var. Şu an şu eşyadan dolayı açamıyorum. Bayağı burası komple boydan boya göz. Ondan sonra şurası iki kişiye ait göz var. Burası çocuk yatağı diye geçiyor. Çıkmış karşısı. Neyse onu sonra düzeltirim. Oradaki kancasına girmesi lazım. Şu Nurgaz'ın uyku tulumu. İki kişilik yatağımız. Şöyle cepleri var burada. Bu şekilde perdelerini açabiliyoruz. Sinekliği var. Evet, karavanımız bu şekilde. Akümüz dolu. 12.9 volt akümüz var. USB girişi var orada.
Onun dışında port bagajımızda eşyaları taşıyoruz. Şu ön gözünde neler var bakalım. Evet, burada da bu şekilde bayağı bir eşya koydum. Matkap var. Şu sandıkta ufak tefek ıvır zıvır eşyalarımız var. 60 amper akümüz burada. Böyle bütün ıvır zıvırlar burada.
Şurada zaten ama.
Tamam. Aa, bunu kullan direkt. Buraya koyabilirsin.
Tam oradan yeriz o zaman.
Ya. İşte.
Ama gene evden getireyim ben. Evde fazla var. Bak düğümü mesela oraya koydum şimdi, orada ekmek kızartıyoruz diye, anladın mı?
Ekmekler kızardı Münevver.
Tamam.
Bunları yememiz lazım. Köy ekmeği.
Şimdi hemen oturuyoruz.
Alabalık çiftliğinden aldık. Çok güzel yapıyorlar bu ekmeği. Çayları koyayım mı ben? Nerede öldüm?
Ben koyarım, dur. Tamam. Yumurtamız da oldu.
Panduflarımı giyeyim ben bari.
Eldiveni nereye koydum ben gene?
Ayaklarım üşümesin.
Tabii bak ben giydim.
Haydi bakalım. Evet. Hadi bakalım.
Hah, mis gibi işte bak.
Hadi afiyet olsun.
Araba geliyor sanki.
Şuradan bak.
Vallahi Önder geldi. <laughs> Allah seni kaynanası seviyormuş.
<laughs> Yakalandık Önder.
Eşeğ eşek.
Hello.
Merhaba gençler.
Kaynanan da.
Bak, çok şanslısın ha.
Kaynanamı seviyor.
Kaynanan da seviyormuş seni. Bak bak gör.
Yakalandık ya. Yakalandık abi.
Oo, çaylar maylar, ekmek kızarmış.
Şimdi hazır. <laughs>
Allah süper.
Hop, aleykümselam.
Günaydın. İyi, sizler nasılsınız?
Aldık size de börek aldık.
Cisile bak, hemen fırladı.
Aldınız mı? Ha? Yoksa seni sofraya
Çok şanslısınız. Sofra hazır.
Günaydın Ayşe.
Günaydın. Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen nasılsın? Gel.
İyi vallahi.
Hadi girin.
Merhaba abi.
İyidir abi.
Abi 10
Yenge nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
çuval odun getirdik.
Vallahi siz bu sefer teçhizatı tam hazır olmuşsunuz.
Hadi be.
Şimdi koyduk çayları, kaynanan seviyormuş.
<laughs> Ya çuvalı 20 liraymış burada. Ne haber kız?
Cisil gel.
Oo, suyumuz da var.
Gir içeri gir.
Gel bakalım.
İçeri gir içeri.
Gel kuzum gel.
Gir bakalım.
Tamam geldin mi?
<clears throat> Aç olanlar gelsin. <laughs>
Merhaba, hoş geldiniz.
Cisil bugün benim.
Ateşi başlatmak için odun getirdim.
Merhaba.
Ben gideyim şuradan. Burada şey nerede çekiyor? Bir konum atayım.
Konum şey Wi-Fi'sine girmen lazım.
Nerenin?
Bu bak buradan dümdüz yürü. Alabalık çiftliğine gidiyorsun. Adamlara söyle Wi-Fi şifresini versinler sana.
Buralarda çekmiyor mu?
Çekmiyor.
Alabalık çiftliğinde Wi-Fi şifresini
Kime atacaksın konum?
Kime atacaksın konumu?
mi atıyoruz?
Hı hı.
Duygu'nun kız kardeşi gelecek de onlar yani öyle.
Wi-Fi şifresiyle. Evet beyler. Hadi bakalım.
Abi çanta full abi, sorma ya. Ben abi yapamıyorum abi yani.
Tenteyi açtık da ben çadır kurmadan açtım.
Anladın mı? Oraya değil, üstüne değil. Güzel böyle. Heh. Kızım yaksın onu. Heh.
Aferin Cisil.
Onu su mu doldurdunuz?
Önder abi şapka istersen fazladan şapka getir.
Teşekkür ederim.
Çok geldi.
Küçük çırpılardan gelelim ki yansın.
Ne yapayım?
Böyle küçük çırpılardan getir ki içine.
Tamam.
Daha çabuk yansın. Evet.
Ya benimkini niye alıyorsun elimden? Kendin bul.
Evet.
Ay.
Hı.
Herkes çırpısını
Merhaba Cisil. Ne yapıyorsun?
Ateş yakıyorum.
Hadi bakalım.
kendi bulsun.
Tamam bulurum anne işte ya.
Onun hayaliyle yani.
Çocuk ateş yakma hayaliyle geldi kampa.
<laughs> Şu an hayalleri gerçek oldu.
Şey de yok, mantık da ama yanlış doğruyu götürmedikçe atabiliyorsun en kötü.
Ben mantıkla çözerim dedim. Bir test yaptım. 20 soru vardı, 19 yanlış çıktı ya.
Sağlık olsun. Şimdi işi iptal mi yani o da?
Kaporamızı yaktılar.
He, yandı mı kapora?
Yaktı kapora, yaktılar.
Tamam dostum, sonra konuşuruz.
Verdim kapora.
Tam istediğim saat.
Sağlık olsun.
Kampın yanında var ya abi.
Olsun.
Ne o? Kampın hani böyle bir.
Her işte bir hayır var.
He.
Var mı sandalye abi? Tufan varmış, getirme. Var var. Abi Silivri'de de var aynısı.
Yapacak şey yok. Ya. Sonra dedi Reha'yı tanıyor mu dedi. Silivri'de dedi varmış diye aynısı.
Bayanlara göre hiç yapmıyorlar ya bu pantolonlardan.
He?
Bayanlara yok.
Nasıl yani diyorsun %10 indirim. Mis.
Denetmedik.
Doğadaki tufan deyince %20 zam.
Doğada kirpi diyorsun %10 indirim.
Ben sana gidip daha fazla indirim yaptırırım abi.
Tamam.
Allah Allah.
Ben dedim bu Suriyeliler niye sahilde yiyip yiyip yerlere atıyorlar?
Sahilde değil. Biz geçen ormanda da bıraktık birazcık yerde.
Nerede bıraktık? Çekirdek.
Yavaş yavaş.
Evet.
Biraz yaklaştı.
Biraz zaman alacak tabii ama.
Böyle çevir çevir.
Ateş yok ki bu.
Ama sen tutuyorsun bunu.
Ateş var orada, ateş var.
<laughs> Aşağı indir. Aşağı indireceğim. Tokuşturalım mı?
Benimki daha hiç erimedi. Aa, benimki de erimiş. Ya kiraz.
Benimki olmaya başladı.
Bak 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 böyle içeri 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 sokacaksınız çocuklar.
Anne benimki oduna değdi. Benimki de demire değdi.
Canım sen de.
Dikkat edin biraz.
Bakalım en güzel kimin marshmallow.
Bir saniye şuraya bir bakabilir miyim? Heh, tamam iyi.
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 Bak Şükrü'nün yaptığı yer güzel.
Bak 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 gördün mü kahverengi olacak böyle çocuklar bakın.
Ya bu ne yaktın ya?
Yandı Şükrü abim.
Ay! <laughs> Aç ağzını.
Kaldır babacım,
Ama benim yarısı gitti sana.
Abi zaten şöyle bir şey var. Üstünü yiyeceksin.
Yandım vallahi.
Üstünü yiyeceksin sonra tekrar bırakacaksın abi.
Biraz soğusun hemen yemeyin. Sıcak oluyor.
Yani bir yiyeceğim dedim midem bulandı.
Sürmedikleri.
Gidiyor musun sen? Ne yapıyorsun Şükrü ya?
Sırayla geçiyoruz.
Ben geçiyorum. Ben çünkü benim cephaneliğim var.
Hadi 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 hadi. Atla atla. Evet. Bak cesur ol, cesur. Cesur ol, atla hop. Hop. Bravo. Bizim Tarzan nerede? Deneme yaptın mı hiç? 12 aldı Tarzan. Gelirken arabada yapayım mı?
Atalay bırak elini al.
Önünde İsmail abim var.
Evet.
Evet böyle biraz
Korkunç gibi.
çadır gibi işte. Çadırın içine giriyor gibi.
Buz gibi lan burası.
He?
Gerçekten mi?
Soğuk mu?
Aa, baba burası soğukmuş. Nasıl geçeceğim?
Biraz darmış sonra ileride genişliyormuş.
İleride değil, hemen bunun arkası geniş.
He.
Hadi ben en arkadan geleceğim.
Tamam. Ayı geliyor.
<laughs> Ayı.
<laughs> Babacım şaka yapıyorlar.
Beni nereden tanıyorsun?
Korkut diye seni.
Ayı geliyor diyor ya.
Korkutmak için yapıyorlar seni.
Var ya şuradan bir su akmaya
Hemen tanıdım.
Sopayı bırakalım mı?
başlasa buradan
Tamam. Gel Şükrü abi gel. Havalara bak da yarasalar var mı diye.
Geliyorum.
Gel abi gel.
Oo, ne biçim bir yer.
Ters asılmış ayağıyla.
Oğlum nasıl geçtiniz bunu?
Uyuyor böyle. Şimdi diyordur o ne yapıyorsunuz oğlum?
Alçak sürünmeyle geçiyoruz şu an.
Gerçek bir mağaracısın sen kızım ya.
Evet, selam. Seni tamam tanıdık birisi.
Hoş geldin abi gel. Kafana dikkat et.
Aa
Şimdi tamam.
Telefonla istersen ben
<coughs> Yarasa gören var mı?
Ben az önce gördük.
Damarlarına su geliyor.
Nerede?
Sadece dikkat edin. Böyle
Oha.
Geldi.
Ya senin
Atahan telefonu sen Eyvah geldim oğlum.
Oo, çok güzel.
Yettim gayrı.
Ya bize hanımlar alıp gelmem lazım.
Biz buradan 6-7 galeri ilerledik.
ne elması?
Ama risk var mı? Çok risk var. Yani bu işin eğitimini almadıysanız tamam. Yani girip görebileceğimiz.
Bence yeterli ya burası da.
Efendim?
Burası da yeterli, çok güzel. İyi, buradan nereye akıyor?
Abi şimdi 7. galeriden sonra su geliyor abi.
Dur ben senin resmini çekeyim.
Yani
Hala böyle ileriye doğru gidiyor mu?
Biraz geç şöyle.
bu mağara çok uzun bir mağara.
Oo.
Yaklaşık 16 kilometre falan gidiyor bu mağara abi.
Yürüdü.
Korku filmi gibi be.
Evet.
Geçebilir misin kendini?
İstersen şöyle git biraz ileriye bak yani. Biz Oğuz'la gittik buradan bayağı ileri gittik.
Geçemeyebilirim.
Gel.
He?
Dengemi kuramıyorum.
Ama işte zamanla defineciler buraları tahrip ediyorlar bu şekilde.
Tamam.
Bira şişesi bile gördüm.
Benim sopam yok.
Tabii ya buraları tahrip ediyorlar zamanla.
Bir fotoğrafı İsmail abi.
Ha.
Şöyle Elif'e doğru bak.
Sadece bastığınız yere dikkat edin.
Heh.
Taşlar kaygandır abi.
Geliyor musun Çisil? Heh, tamam.
Atalay dur teyzeni.
Geleyim mi?
Atalay. Gel gel.
Teyzenle beraber.
Bastığın yere dikkat et kardeşim. Bak taşlar kaygan.
Evet.
Şöyle izah edeyim.
Baba ben de gelmek istiyorum.
Hakikaten bir acil durum anında
Yardım et.
Olmadı.
buraya girip saklanabilirsin abi.
Evet.
Yardım eder misin?
Tamam, bir geceni burada geçirebilirsin.
Evet burada gece geçebilir yani.
Ve burası yaşanabilecek bir yer ya.
Böyle soğuk değil yani.
Ben söyleyeyim.
Abi soğuk değil zaten.
Şimdi bakın.
Donmazsın yani. Soğuktan donmazsın ya da yağmurdan.
Evet. Tabii.
Ben geri...
Anneni anlat gördüklerini.
Çok farklı su galerileri var.
Anneme yanlış hikayeleri anlatacağım. Annemi kandıracağım.
Ha, hadi git anlat şimdi çabuk.
Yarasa nerede?
Nerede? Orada.
Her şey yere su
Hani?
Ana açılmamış.
O yarasaya bakın.
Açılmış.
Açılmış baba ko.
Gel gel. Sen video çek.
Açılmış.
Bak gel gel babişko bak yarasa nefes alıyor nefes alıyor.
Ay çok tatlı. Çok tatlı.
İkinizin.
Yok ya.
Hareket ediyor. Neyse gidiyor.
Dur, nefes al. Bak ayaklarını görmek istiyor musun? Bak 5 tane ayağı var bak.
Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Kaldırayım mı seni?
Yok yok gördüm.
Ellemek ister misin?
Yok.
Yok. Bak dur.
Baba bırak.
Sessiz ol. Sessiz. Bak ayaklarına bak diye diyorum, ayaklarına bak.
Baba bırak.
Tamam hadi gidelim.
Cem senin görüş sorunu var.
Uyusun o hadi.
Sen değil mi?
Gördün mü? Yarasa da gördük. Hadi bakalım.
Ayağını nasıldı?
Bak Cisil çok şanslı, yarasa gördü.
Çok güzel.
Evet 5 tane ayağı var, parmağı.
Şimdi burası kötü olacak <laughs> biraz.
He?
Biliyor musun? Biz buraya girerken bu zemin biraz daha yüksekti. Biz buradan sürünerek geçtik. Buradan su akarı buradaki toprağı temizlemiş. Bu zemin biraz daha yüksekti abi.
Tamam, bunun altı boş.
Vallahi bilmiyorum.
Sürünerek çıkıyoruz.
Su gittiğine göre buradan yani toprak azaldığına göre zaten
Evet. Evet.
İsmail abi alçak sürün.
Sürahilerimize dolan her su bir mağaradan geliyordur. Unutmayın.
Diyorsun ha?
Evet.
Şınav çekelim. Hedef küçült.
Hedef küçült.
Güzel oldu değil mi abi?
Çok güzel ya.
Tamam.
Süper oldu baba.
Her şey çok güzel. Ekip çok güzel. Mağara çok güzel. Tamam.
Neler kaçırdığınızı bilmiyorsunuz içeride.
Hoppa.
Oh kafamı vurdum.
Önder abi yürümek isterseniz yürürüz burada.
Gidelim mi arkadaşlar?
Siz bilirsiniz.
Şuradan şöyle bir yarım saat.
Böyle gidelim, karşıdan gelelim.
Aynen bir link atalım.
Ha, alabalık değil.
Bayılmıştır ya da bu hafta. Hadi atalım.
Sulardan geçiyoruz, sulardan.
Evet. Bak bana da bir şey olmuyor.
300 kiloda. Şuraya düşersin suya bir şey olmaz.
Ben
Kopuyormuş. Onlar düşünce biz de kopuyormuş.
Çisil hadi çisil. Çisil baba sallanıyor musun?
Abi çok yemek hadi dur bak. Dur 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 Önder abi dur. Dur dur dur.
Merhaba.
Bu küçük inek. Kız.
Sen de tak şapkanı, tak şapkanı Çisil.
Küçük inek. İletişim kur şimdi o ineklerle. Heh.
Bize kötü bak.
Evet. Konuş bakayım ineklerle.
Ne korkarım.
Ne diyeceksin? Merhaba de.
Mı mı mı.
Nasılsın de.
Mı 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 mı.
He, ne dedin?
Nasıl? Merhaba, nasılsın dedim.
Bak bak selam veriyor.
Bak.
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Ona gitmem bak Çisil.
Gel.
Ona Şükrü abinle git.
Reha. Cisile sevdirsene. Git. Gel. Gel. Hadi git.
Yavaş gel ama.
Reha abinin yanına git. Reha abinin yanına git.
Benim arkamdan gel.
Onun arkasından gel.
Heh.
Arkamdan gel.
Tamam. Hadi sev bakalım.
Bir köpek kuyruğunu sallıyorsa sakın korkma, tamam mı? Bak kuyruğunu sallıyor şu an. Heh, her şey yolunda,
Biliyorum biliyorum.
Biliyor.
gel.
Çok köpek sevmiş Cisil.
Elini uzat, koklasın.
Değil mi yavrum?
İzin ver elini koklasın. Uzat elini. Avcunun içini uzat. Avcunun içini uzat, koklasın.
Bir koklasın.
Ha bak.
Kokunu alsın.
Ya uzat, koklasın avcunun içini.
Bak. Elini verecek. Elini verecek.
Getir gel kafayı getir elini.
<laughs> 10 numara.
Gidiyoruz. Görüşürüz.
Hadi gidiyoruz, bay bay.
Baltalar elimizde.
Hadi biraz yürüyelim abi. Yürürken çek bizi abi.
Arkadaşlar yürüyelim abi.
Hadi yürüyün.
Bir.
1, 2, 3.
İndiriyorum.
Ne oldu, götüremediniz mi?
Gerek yok. Ama kaldırdık mı?
<laughs>
Bir saniye, kaldırdık mı?
Evet evet, bravo.
Kaldırdık.
Bravo.
Var bir hayalimiz.
Denedik ya.
Denedik.
Hayal kurmak güzeldir.
Ben de çekmek istiyorum.
Gerçekleşemiyor olsa da. <laughs>
Ben de çekeceğim.
Ya sen mi gaza getiriyorsun bu insanları?
Abi herkesi ben gaza getirdim abi.
Abi makineyle vız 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 alırız ya.
Abi. Sen onları nasıl birleştiriyorsun? Bilmiyorum.
Öğreteyim ben sana.
Evet, ben de çekeceğim.
Tamam. Öğretirim. Güzellik. Marshmallow yiyeceğiz mi gene?
Evet.
Tamam.
Çek beni, tamam mı?
Tamam. Önce bir yemek yiyelim. Ondan sonra marshmallow zamanı.
Hadi bay bay.
<laughs> Bay bay de.
Bay bay.
Hazırlansın, fotoğraf çekiliyor gibi. Hadi say 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tabii fotoğraf istiyorum. Sen yoktun ki oğlum ya.